Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Artık Ramazan'ın son günlerine geldik. Rabbi Zülcelal inşallah bizleri bu Ramazan'dan hakiki manada istifade edebilip birkaç gün sonra bayram sabahı günahından arınmış olarak bayram edenlerden eylesin bizi. Hazreti Ali kerramallahu vece diyor ki, bir müminin günahsız geçirdiği her gün bayramdır. Yani bayram sabahı bayram edebilmek için bayramı hak edecek işler yapmak lazım. Bir kimse Ramazan'da oruçtan, namazdan, zekattan, fitreden bir haber olup da bayram sabahı ben de bayram ediyorum derse, onun bayram anlayışı halk arasında bir bayram var ya, filana her gün bayram diye, esasında o Hazreti Ali Kerramallahu Veçe'nin şu ifadesini bozmak için, dezenforme etmek için ortaya atılmış bir iddia. Deli her gün bayram. Yani günahsız geçirdim ben ya bugün, günahsız geçirdim ya, o gün bana bayram ya, işte onu yanlış anlatmak için maalesef böyle bir uygulamaya gitmişler. Ama bayramı hak edenlerden olmak için mutlaka bir bedel ödemek, mutlaka bir fedakarlıkta bulunmak lazım. O günlere doğru yaklaşıyoruz inşallah. Zekatla alakalı soru ve cevaplara devam ediyorum. Ama e, zekatla alakalı Tevbe suresinin altmışıncı ayet-i kerime. İnnemes sadakatu, sadakalarınız. Kim için? Lil fukarai. Bir, kesinlikle fakirler için. Hanefi mezhebine göre ihtiyacından fazla nisap miktarı malı olmayan herkes fakir kapsamında. Daha önce demiştim, insanlar iki grup. Bir, zekat verenler; iki, zekat alanlar. Zekat verenler, zekat alanlar. Zekat alanlar da fakirler ve miskinler olarak ikiye ayrılıyor.
Yani ben ya seksen gram altının üzerinde param, altınım ya da ona benzer bir şeyim var. Onun bedelini ödüyorum. Zenginim. Ya da seksen gram altınım yok. O kadar bir param yok. Fakirim, zekat alabilirim. Ondan dolayı fakir anlayışını iyi irdelemek lazım. İyi irdelemek lazım. Ee, asıl olan gözü tok fakirlerden olmak. Asıl olan gözü tok fakirlerden olmak. Yani milletin eline bakıp da kimden ne gelecek diye bekleyenlerden değil. Hatta dilenme için cevaz verilenler var. O mesela fakirler değil de miskinler. Şimdi ikinci sınıf vel mesakin, miskinler. Miskin e, biz Hanefi mezhebine mensup olunca Hanefi mezhebindeki miskin anlayışı şu: hiçbir şeye malik olmayıp yeme, içme ve giymesi, giyim eşyaları eksik olan, dilenmesine fırsat verilen, dilenmesine müsaade edilen kişi. Hanefi mezhebinde bu. Miskin miskin yatıyor, kesinlikle e, anlayışın dışında. Yani miskin miskin yatıyor ne demek? Doktor Ünzile Girişken'in bir şeyi vardı. Pek çoğunuz tanıyorsunuz. Daha önce çok program yapıyordu radyoda. Şimdi herhalde yapmıyor öyle zannediyorum. O diyordu ki ya fakir diyorlar, evine gidiyorum. Evine gidiyorum, benim evde olmayan televizyon var. Benim çocuklarımın elinde olmayan telefonlar var diyordu. O miskin miskin yatmaya alışmış. Hep gelsin, hep gelsin, hep gelsin. Böyle bir model yok. Böyle bir model yok. Yani miskin dediğimiz evde tembel tembel yatan değil. Yine e, Semin Güler doktorumuza bir örnek vereyim. Bugün önce Ünzile Girişken dedim. Şimdi e, Semin Güler diyorum. Daha önce bu örneği anlattım ama bir daha anlatmamda fayda var. Miskin anlatmak için. Bir hanım var diyor, bir bayan var. Evime temizliğe falan geliyor. Dedi ki diyor ya doktor hanım, senin çevren geniştir. Kocam operatör. Yani iyi bir meslek. İstanbul'da çalışıyordu, geldi Konya'ya. İşte iş buldu, bulamadı filan. Şimdi evde yatıyor, ben de böyle temizliğe gidiyorum. Evi geçindirmeye çalışıyorum. Kocama bir iş bulsanız. Tamam. Hakikaten diyor, aradım e, birkaç yeri. Tamam doktor hanım gelsin, şu paraya çalıştırırız. Adamı çağırdım diyor hanımıyla beraber. Ee, eşinde bir al gel bakalım. Aldı geldi. Filan firmaya git. Orada işe başla. Doktorum ne kadar maaş verecekler? üç bin beş yüz lira. Bu dediğim üç dört yıl önce ha. üç dört yıl önce. üç bin beş yüz lira. Ben o paraya çalışacağıma yatarım dedi diyor. Benim bir gururum var, benim bir izzetim var. O paraya operatörlük mü yapılır?
Bir dakika ya. Niye o paraya operatörlük yapılmaz? Yani bizim Konya şartlarında herkes beş altı bin veriyor da bu adam üç bin beş yüz mü teklif etti? Yok. Konya'da piyasa böyle. üç bin ile üç bin beş yüz arası veriyorlar. Ama İstanbul'da biz beş bin lira alıyorduk. Kardeşim burası Konya ve Konya'nın standartları üç bin üç bin beş yüz ise sen üç bin beş yüz'e çalışacaksın. Çalışmam dedi diyor. Çalışacağım, evde yatarım. Benim gururum var. Doktor Semine Hanım diyor ki sinirlendim. Sinirlendim. Adama hakaret ettim. Senin gururun hanımının benim eve gelip temizlik yapması var, temizlik yaparken yok. Senin evine ben zekat getirirken gururun, kibirin yok. üç bin beş yüz lira maaşı beğenmeyip gide gitmezken gurur kibir. Hadi oradan, sen tembel bir adamsın. Çalışmaya filan yerin yetmiyor. Evde yatıp hanımının getirdikleriyle geçinmeye çalışıyorsun. Pis adam dedim. Kovdum diyor. Miskin bu. Yani bizim bildiğimiz anlamda miskin. Fıkıhtaki miskin değil. Milletin zekatıyla geçinecek, hanımının temizlikle kazandığı parayla geçinecek, evde akşama da telefonla oynayacak, televizyon izleyecek. Pis adam. Ya İslam böyle bir insana müsaade etmez. Ama ne yapacaksın ki? Ama ne yapacaksın ki? Onun yüzünden evdeki hanımı, çoluğu, çocuğu sıkıntı çekiyor. Mecburen ne yapıyoruz? Zekatlarımızı da götürüp o tür insanlara da veriyoruz mecburen. Ona vermiyoruz da hanımına veriyoruz, çocuğuna veriyoruz, gıda maddesi olarak veriyoruz. Bir, fakirler, nisap miktarı mal olmayanlar. İki, Hanefi mezhebinde bir günlük yiyeceği içeceği olmayan, dilenmesine müsaade edilmiş olan miskin. Şafii mezhebi miskini çok daha iyi tarif ediyor. Ben de şahsen öyle anlaşılması taraftarıyım. Kendim de öyle anlıyorum. Miskin diyor, çalıştığı halde yetiştiremeyen kimsedir. Evet, adam işe gidiyor. Sabah kalkmış iş, e, e, şimdi asgari ücret kaç para? iki bin sekiz yüz lira maaş alıyor. Ama bin iki yüz lira ev kirası ödüyor. bin iki yüz lira ev kirası ödüyor. Elektriği, suyu üç yüz, iki yüz üç yüz öyle gelir bin beş yüz lira. Geri kaldı bin üç yüz lira. Yani bunun kışın odunu var, kömürü var, bayramı var, seyranı var, çocuklarının elbisesi var, şusu var, busu var. Yetişmez mi? İşte yetişmeyebilir. Zekatını diyor buna ver. Zekatını buna ver. Niye? Bu bir gayret gösteriyor ya. Bu çalışıyor. Çalışmasının karşılığı. Bakın aynı şekilde İleride bu konu gelecek. O zaman anlatmamış olurum. En azından şimdi anlatayım. Zekat. Araştırdın. Bir fakir. Hakikaten e, öyle bir fakire zekat verdik biz. Çok yakın dip komşusu dedi ki, hocam ona sen niye zekat verdin? Abi damadı çok zor durumdaymış. Çok zor durumdaymış. Biz de adama güveniyoruz. Yani ona da e, güvenmeyip de gidip damadının durumuna bir bakalım falan demedik. Onun sözüne itibar ettik. Hocam yapma gözünü seveyim dedi ya. Yapma gözünü seveyim. Yalan söylüyor. Damadının dükkanı tezgahı var. İyi işi var. Güzel çalışan. Ama bu diyor böyle kendisini e, düşük gösteriyor, ağlıyor, sızlıyor. Milletten damadına, kızına zekat topluyor. Gerçi hocam sen de haklısın dedi ya. Gerçi sen de haklısın. Ben biliyorken, hanımım biliyorken bizim eve gelip bizim evden de götürüyor bu dedi. Bizim hanımı da kandırıyor bu. Seni kandırmaz çok normal. Bakın şimdi biz ona güvendik, inandık, iyi adamdır dedik. İyi adamdır dedik, zekat verdik. Sonra anladık ki adam zengin. Şimdi burada bizim zekat ne olacak? Bizim zekatı yenilememiz lazım. Araştırmadık ki. Sadece istismarcının bir tanesine güvendik. Şu olur, hakikaten gideriz. Adam ben şunu biliyorum. Kömüründeki kömürlüğü, kömürlüğündeki kömürü başka bir yere nakledip de bizi çağıran, evindeki eşyalarını başka yere nakledip de e, eve vakıftan işte hoca gelip bakacak diyerek evini böyle fakir havasına sokanlar var. Onu da duyuyoruz. Sonradan arkamızdan o bilgiler bize geliyor. Allah'ı kandırıyorlar. Akılları sıra. Ya Allah'ı kim kandırabilir? Bizi kandırabilirsin, vakfı kandırabilirsin, filanı kandırabilirsin. Ama Allah'ı kandıramazsın kardeşim ya. Yani biz araştırdık, evine gittik, baktık, ettik. Hakikaten fakir. İşte biz ona verdik. Sonra zengin olduğunu anladık. Kömürü başka yere kaçırdığını anladık. Eşyasını başka yere naklettiğini anladık. Ha, o zaman bizim zekatımız geçiyor. Niye? Üzerimize düşeni yaptık, araştırdık, fakir gibi gördük, verdik. Ama araştırmadan öbürüne güvendik. Ya fakirdir, fakirdir, verelim ondan daha iyisini mi bulacağız dedik, verdik. Ama onun zengin olduğu ortaya çıktı. Zekatı yenilememiz lazım. Niye? Çalışmadığımız için, araştırmadığımız için. Araştıracağız. Araştıracağız. Ama bu şekilde çalışıp da yetiştiremeyen fakirler, Şafii mezhebine göre miskin olan fakirlere daha fazla ehemmiyet vermek lazım. Çünkü o çalışıyor, gayret gösteriyor diyerek. Üçüncü sınıf.
Vel mesakin, ha vel amilin, zekat memurları. Zekat toplamakla görevli memurlara da zekat verilebilir. Niye? Onun mesaisi o. Şimdi bizim e, imamların arkasında namaz kılmayanlar var. Namaz kılmayanlar var. Niye? Onlar diyor namazda parayı, şey, parayla namaz kıldırıyorlar. Parayla namaz kıldırıyorlar. Onların arkasında namaz kılınmaz diyor bazı arkadaşlar. Ya kardeş diyorum bir dakika dur. Ben namaz kıldırdığım için para almıyorum. Hatta çok absürt bir örnek söyleyeyim. Birisi bana bir hocamızı anlatıyor. Bizim hocamız diyor o kadar hassas, o kadar hassas ki mesela bugün bir işi çıktı, çarşıda camiye gelemedi, telefon açtı, mahalledeki Şaban emmi ikindi namazını kıldırdı ya. Evet, o diyor maaşını otuza bölüyor, otuzu beşe bölüyor, yani yüz elliye bölüyor. Sonra bir vakit namaz kaç para ediyor? kırk lira mesela diyelim. kırk lirayı o Şaban amcaya veriyor. Hocamız diyor bu kadar hassas. Vallahi kardeş diyorum senin hocan bak hassas gibi davranıyor ama çok büyük bir yanlış içerisinde. Çok büyük bir yanlış içerisinde. Parayla namaz kıldırıyor. Hesabını onun üzerine yapmış. Ben parayla namaz kıldırmıyorum arkadaş. Ben burada imam olduğumdan dolayı gidip başka bir iş yapamıyorum. Ben başka bir iş yapamıyorum. Mesaimi başka bir yerde dolduramıyorum. Ben bu caminin imamıyım. Ben sabah şimdi Ramazan için sekizde geliyorum. Akşam saat altıya doğru buradan çıkıyorum. Ben başka bir yere gidip de hamallık yapamam, amelelik yapamam, muhasebecilik yapamam. Benim mesaim burada ve ben o mesaimin parasını alıyorum. O mesaimin içerisinde namazda kıldırıyorum. Burada bu camide görevlim var, tamam, görevlim olmadığı zaman camiyi de temizliyorum, tuvaletleri temizliyorum. Aman ha, ibadetlerimizi, ibadetlerimizi paraya endekslemeyelim. İbadetlerimizi paraya endekslemeyelim. İşte zekat memurları da mesaisini oraya harcadığından dolayı evet onlara da zekat verilebilir. Başka vel müellefetu kulubuhum ve kalbi İslam'a ısındırılacak olanlara da aynı şekilde zekat verilebilir. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde insanlar istismar etmeye başlamışlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh bundan sonra müellefe-i kulübe zekat yoktur demiş. Niye?
Ya biraz bir şeyler verseydiniz böyle tam kalbim İslam'a ısınacaktı be. Biraz daha verin, biraz daha verin. İnsanlar istismar etmişler. Ondan dolayı ve fir rikab ve kölelere, ama tabi günümüzde köle yok da sadece usul bilme açısından söylüyorum. Köleler kim? O da sahibiyle, sahibiyle azat için anlaşmış köleler. Yani sahibi demiş ki mesela altı yüz tane ağaç dikersen seni azat ettim. Anlaşma yapılmış. Ona altı yüz tane fidan lazım. altı yüz tane fidan ekecek yer lazım. altı yüz tane fidan ekecek emek lazım. Ha, o zaman sen zekatını götür kardeş de elli tane hurma fidanı benden. İçinden ne de ki bunu zekat olarak veriyorum. Tamam. Kardeş senin bu altı yüz fidanı dikeceğin arsa benden. Zekatına sahip. Niye? Onun borcu çünkü. Ona borcunu ödemesine karşılık alıyorsun. Bu şekilde kölelere de yine zekat verilebilir. Bir de borçlular var. Borçlu kim? Yani hakikaten insanlara borcu var, derdi var, sıkıntısı var. Hatta bunlara, bunların bo- borcu için yardımcı olmak, ödemek çok daha güzeldir ha. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermektir. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermektir. Onun için pek çok güzel tarafı da vardır borçlularla alakalı. Vel garimin ve fi sebilillah ve Allah yolundakiler, Allah yolunda mücadele edenler, mücahede edenler. Hani talebelere zekat verilir ya, bak öğrenci yok zekat sınıfı içerisinde. İşte onlar ve fi sebilillah, Allah yolundakiler. Allah yolunda cihad eden mücahit, Allah yolunda ilim tahsili yapan öğrenci, bunlara zekat verilir. Ramazan'da camilerde mukabele okuyan hafızlarımız var. Onlara biz fitre topluyoruz, zekat topluyoruz. Cemaatimize diyoruz ki buna verebilirsiniz. Buna verebilirsiniz. Niye? Öğrenci bu. Kur'an hıfzıyla şey, e, ilgileniyor. İşi bu, görevi bu. Kur'an üzerine yoğunlaşmış, Arapça okuyor bu. Ne kadar babası zengin olursa olsun fark etmez, buna zekat verebilirsin. Bir de vebni sebil, yolda kalmışlar. Yolda kalmışlara da aynı şekilde zekat verilebilir. Ama burada bir hassasiyet var. Tabi artık günümüz şartları çok değişti de senin ülkende değişti kardeşim. Hala Afrika'da paranın transferi söz konusu değil. Cebinde götürüp getirmez zorundasın. Hala şu günde. Tamam, bugün ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da kalsam ya da şimdi hanımım Antep'te. Hatun aman ha daraldığın zaman telefon aç, e, hesaba para gönderelim diyorsun. Hiçbir sıkıntı yok.
Değil mi? Ama İslam senin Konya'da, senin Antep'te değil, senin Ordu'da, Ünye'de, İstanbul'da değil ki. İslam Afrika'da da var. Hiçbir şekilde banka sisteminin olmadığı, havale E F T sisteminin olmadığı ülkeler hala dünya kadar var. Ha işte öyle bir yere gitmiş bir kimse orada parasını çaldırmış olabilir, kaybetmiş olabilir, yolda kalmıştır. İşte ona sen zekattan bin liranı verdin. Bin lira verdin, o da memleketine dönünceye kadar sekiz yüz lirasını harcadı. Artık memleket sınırlarına, mücavir alana girip de seferiliği bittiği an itibariyle o iki yüz lirayı harcayamaz. Artık o iki yüz lirayı harcayamaz, muhtaçlığı bitmiştir. Ya da paraya ulaştığı zaman yine o ana kadar harcadığı tamam, o saatten sonra harcadığı kesinlikle doğru değil. O parayı veren adına o da zekat hak eden birilerine infak etmek zorundadır. Onun adına, kendi adına da değil. Evet, feridaten minallah, bu Allah'ın farzıdır. Allah'ın bizim üzerimize bir farzdır. Bakın sekiz sınıf. Dikkat ettiniz mi? Bu sekiz sınıfın içerisinde yetimler yok. Yetimler yok. Bakmakla mükellef olduğunuz anneniz, babanız, oğlunuz, kızınız, torununuz yok. Onlara siz zaten bakacaksınız. Yetimler zaten Allah'ın size emaneti. Onlara zaten bakacaksınız. Onları siz zekatla, fitreyle geçiştiremezsiniz. Zekat, fitre şu saymış olduğumuz sekiz sınıf gruba aittir. Aman ha dikkat edelim. Vermiş olduğumuz fakirleri araştıralım, araştırarak verelim inşallah. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.